Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün matematik 2. sınıf bölme işlemleriyle karşınızdayım. Bol bol alıştırma yaparak 2. sınıf bölme işlemini çok rahat bir şekilde anlayacağınızı umuyorum. Öncelikli olarak bölme işleminde neler var? Bölme işleminde böleceğimiz bir sayı olması gerekiyor. Biz buna bölünen diyoruz sevgili öğrencilerim. Bölünen, daha sonra bölme işlemini yapıyoruz bu şekilde. Bir de bölen sayıya ihtiyacımız var bizim. Sonuca bölüm diyoruz. Bir de arda kalana kalan. Evet, bölme işleminde ki bölümlerimiz bölünen, bölen, bölüm ve kalan. İşlemlerde daha iyi anlayacağız. Birinci işlemimiz 25'i 5'e bölelim. Yani 25'in içinde 5 kaç defa var? Bizler beşer beşer 25'e kadar sayarsak, evet 5, 10, 15, 20, 25. 25'in içinde 5 tane 5 olduğunu bulmuş olurum. Evet, 25'in içinde 5 kere 5 var. 5 kere 5 25. Çıkarıyorum. 5'ten 5 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Evet, 25'i 5'e bölersek sonuç 5 çıkar. Devam edelim. 24'ü bu sefer 4'e bölüyorum. 24'ün içinde 4 kaç kere var? 4, 8, 12, 16, 20, 24. Evet. Kaç defa varmış? 6 defa varmış. 6. 6 kere 4, 24. Bölünenin altına 24 yazıyorum. Çıkarıyorum. 4'ten 4 çıkarsa 0. 2'den 2 çıkarsa 0. 24'ü 4'e bölersem sonuç 6. Diğer örneğim 36'yı 6'ya bölüyorum. 36'nın içerisinde 6 kaç kere var? 6'şar 6'şar 36'ya kadar sayalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36. Evet. Kaç kere varmış? 6 kere var. 6 kere 6 36. Bölünenin altına 36 yazıyorum. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Sonucumuz 6. 36'yı 6'ya bölersek sonuç 6.
Evet, devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. 12'yi 2'ye bölüyorum. 12'nin içinde 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kaç kere var? 6 kere var. 6 kere 2, 12. Evet. Çıkarıyorum. Kalan 0. Sonuç yani bölüm 6. 24'ü 3'e bölelim şimdi. 24'ü 3'e bölelim. 24'ün içerisinde 3 kaç kere var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Saydığımız zaman 8 kere olduğunu, 24'ün içinde 3'ün 8 defa olduğunu görüyorum. 8 kere 3, 24. 24'ü 24'ün altına yazdım. Evet. Kalan 0. Bölüm yani sonuç 8. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. 30'u bu sefer 5'e bölelim. Evet, 30'u 5'e bölüyorum. Beşer beşer 30'a kadar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Kaç kere var? 6 kere var. 6 kere 5 yine 30 yapar. Çıkarıyorum. Kalan 0. Bölüm 6. 21'i 3'e bölelim. Evet. Üçer üçer 21'e kadar parmağımızla sayarsak 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kaç yaptı? 7. 7 kere 3 21. 1'den 1 çıkarsa 0, 2'den 2 çıkarsa 0. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Bu sefer 50'yi 5'e bölelim. Ne yapacağız? Beşer beşer 50'ye kadar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Ne yaptı? 10 defa var. 50'nin içinde 5, 10 kere var. 10 kere 5, 50. 50'nin altına yazdım. Kalan 0. Sonuç 10. 48'i 6'ya bölelim. 48'in içerisinde 6 kaç kere var? 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Kaç kere var? Evet, 8 kere olduğunu görüyorum. Bölüme 8 yazdım. 8 kere 6, 48. 0, 0. Evet, sonuç 8. Devam ediyorum. 18'i 2'ye bölelim. İkişer ikişer 18'e kadar. Evet, 9 kere var. 9 kere 2 18. Kalan 0. Bölüm 9.
28'i 7'ye bölüyorum. Bu sefer 7'şer 7'şer saymayı bilmemiz gerekiyor. Evet. Kaça kadar? 28'e kadar. 7, 14, 21 ve 28. Kaç kere varmış? 4 kere. 4 kere 7 28. 28'den 28'i çıkarıyorum 0. Sonuç bölüm 4. Evet sevgili öğrencilerim, 27'yi 3'e bölelim. 3'er 3'er 27'ye kadar saydığımız zaman 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Evet. 9 kere olduğunu görüyorum. 9 kere 3, 27. Evet. Kalan 0 bölüm 9. Sevgili öğrencilerim, bölme işleminde bir sayıyı aynı sayıya bölersek bölüm sonuç her zaman 1 çıkar. 7'nin içinde 7 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 7 7. Kalan 0. Evet bakın sonuç 1. Mesela 8'i 8'e bölüyorum. 1 kere var 8'in içinde. 1 kere 8 8. 8'den 8'i çıkardım 0. Yine nedir? Sonuç 1. Mesela 9'u 9'a bölüyorum. 9'un içinde 9 bir kere var. 1 kere 9 9. Evet. Bakın sonuç her zaman 1 çıkar. Bir sayı aynı sayıya böldüğümüz zaman bölüm 1 çıkar sevgili öğrencilerim. Son örneğimizle bölme işlemini sonlandıralım. 10'u 2'ye bölelim. Evet. 2, 4, 6, 8, 10. 5 kere var. 5 kere 2, 10. Kalan 0. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde ikinci sınıf bölme işlemi ile ilgili alıştırmalar yaptık. Hepinize başarılar diliyorum.